Ayrıldığı erkek arkadaşı tarafından silahla vurularak öldürülen Selcan Dönmezer'in cenazesi toprağa verildi. Dönmezer'in cenazesi ailesi tarafından İzzet Baysal Eğitim ve Araştırma Hastanesi morgundan alınarak Mengen ilçesine bağlı Mamatlar köyüne getirildi. Erenler Yeni Camisi'nde düzenlenen cenaze törenine Dönmezer'in ailesi, arkadaşları ve köy sakinleri katıldı. Cenaze öğle vakti kılınan namazın ardından köy mezarlığına defnedildi. Dönmezer'i öldürdükten sonra intihar eden Umurcan İlter'in cenazesi ise Bolu merkeze bağlı Yukarı Çamlı köyünde kılınan namazın ardından toprağa verildi. Umurcan İlter ile kız arkadaşı Selcan Dönmezer bilinmeyen bir nedenle tartışmış, İlter yanındaki tabanca ile Dönmezer'i öldürdükten sonra intihar etmişti.